Merhaba arkadaşlar. Şu an sizlere aklımdaki kişinin güncel enerjisine bakacağız birlikte. Bakalım aklımızdaki kişi şu an ne yapıyor, nasıl bir durumda? Tarot kartlarına sorarak öğrenelim. Tarot kartlarından evrensel tarota bakacağız. Evrensel tarotla açılım yapacağız. Yine yakın geçmişi, anın enerjisi ve olası gelecek şeklinde açılımımızı yapalım. Kartlarımızı karıştırdık. Bakalım aklımızdaki kişi şu an ne durumda, ne düşünüyor? <clears throat> Bunu öğrenelim. Alev destesinden de yardım alalım. Alev destesini sona koyacağım. Ve daha sonra efsunlu kartlardan da alacağım. Çünkü efsunlu kartlar çok güzel mesajlar veriyor. Ona da soracağız. Biraz kaydıralım. Aklımızdaki kişinin hakkında bilgi edinelim. Efsunlu kartlar da bize mesaj versinler. Yine bundan da 3 tane son olarak son kartlara koyacağım. Çift geldi. Demek ki 2 tane mesaj vermek istiyor bize. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıyoruz. Kartlar güzel çıktı. Az sonra açıklayacağım. Evet.
Oldukça ilginç, değişik. Oo, sonuç çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi yakın geçmişe baktığımızda burada para dörtlüsünü görüyoruz. Aklımızdaki kişinin biraz pinti ve cimri olduğunu söyleyebiliriz. Yani elindeki mevcut değerleri, gerek maddi gerek manevi duygularını bile kendine saklıyor, içinde tutuyor. Yani duygularını belli etmeyen, somut görünen bir yapısı var diyebiliriz. Ama daha sonra sanki karşısındaki insana keskin, kılıç kralı ile keskin sözler söylemek için kendini hali hazırda hissediyor gibi görünüyor. Daha sonra para sekizlisine baktığımda da burada hani çalışıp çabaladığını, bir şeyler için hazırlık aşamasında olduğunu, yani fakat bunu belli etmediğini söyleyebilirim. Buradaki alev destesinde de suçluluk yazıyor. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, kendine kızma. Demek ki aklımızdaki kişi yakın geçmişte bir hata yapmış olabilir. Bu hatayı sizlere açıklamak istemiyor olabilir. İçinde saklamış ama Kılıç Kralı ile de bu keskin sözlerini karşısındaki insana doğru gardını almış gibi, sanki bir durumla karşılaşırsa hemen laf söylemeye kendini hazır hissediyor gibi. Yani burada biraz sert enerjiler görüyorum. Bu sert enerjiler kendini bir savunma pozisyonuna almış. Demek ki aklınızdaki kişi geçmişinde bir hata yapmış. Bu hatasını telafi etmek yerine içinde tutuyor, içinde saklıyor. Bunu çalışarak bir takım şeyleri örtmeye, üstünü kapatmaya çalışıyor. Suçluluk duyuyor fakat bunu belli etmek istemiyor. Ben bunu çalışarak kapatırım zaten diye kendini işe güce vermiş arkadaşlar. Kendini yani kendi evinin içinde bile olsa bir takım şeylerle oyalanarak, hani derler ya meşguliyetle tedavi, kendini oyalayarak tedavi etmeye çalışıyor ama aklındaki düşünceleri silip söküp atamıyor. Yine gardını almış, eğer ona Karşısındaki insan bir söz söylemek isterse hemen cevabı yapıştıracak pozisyonda gibi görünüyor. Kendisini böyle bir savunma pozisyonuna almış, böyle görünüyor. Daha sonra efsunlu kartlara baktığımda ise suçluluk duygusu demiştik ya, vazgeçmek kartı var burada. Demek ki suçluluktan vazgeçti ama nasıl vazgeçmek istedi geçmiş kartlarında? Çalışarak, çabalayarak, kendini güncel olayların akışına kaptırarak, belki hani dediğim gibi meşguliyetle tedavi, kendini bu şekilde suçluluğunu aklamak istiyor diyebiliriz. Anın enerjisine baktığımda ise buradaki değnek prensi bize şundan bahsedebiliriz. Bir takım şeylere kendini hazır hissetmiş olabilir. Yani artık yakın geçmişimde dedi ya, ben çalıştım, çabaladım, sözlerimi de hazırladım. Artık hazırım, bir başlangıç yapabilirim. Hatta ateşli bir başlangıç yapmak istediğinden bile bahsedebiliriz. Birazcık çalışıp çabalamayla kendini eğlence dünyasına atmak istediğinden bahsedebiliriz. Gerçi bu şu an yasaklarda bu mümkün değil ama aklından geçiriyor diyebiliriz. Yasaklar kalktığında hemen kendini eğlencenin içerisine atmak istediğinden bahsedebiliriz. Çünkü kupa üçlüsü burada değnek prensi, ben hazırım, ateşli başlangıçlar yapabilirim diye düşünüyor olabilir. Kupa üçlüsüne baktığımda da burada kendini eğlencenin içerisinde hayal ediyor olabilir. Fakat daha sonra kılıç onlusuna baktığımda ise hiç de kupa üçlüsündeki hayal ettiği gibi olmayacağından bahsedebilirim. Çünkü hayalleri suya düşüyor olabilir. Neden? İstediği, hayal ettiği gibi işler yolunda gitmeyebilir. Bir takım sorumlulukları ve meşguliyetleri var. Bunun sonucunda o ağır sorumlulukları onu sırtından bıçaklanmış gibi kendini hissedebilir. O sorumlulukların altından ve aklındaki, fikrindeki ağır düşüncelerin altından kalkamadığı için kendini böyle hissedebilir. Daha sonra Alev destesinde fırtına diyor. Demek ki bu kılıç onlusunun sonu fırtınayı getiriyor. Yani hiç de başladığı gibi, umduğu gibi olmuyor işler. Fırtına kartını okuyalım. Sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler.
Demek ki burada gerçekten de bu kılıç onlusu onda bir fırtına etkisi yaratıyor, oluşturuyor diyebiliriz. Canını sıkacak durumlarla karşılaşacak aklımızdaki kişiler. Demek ki burada efsunlu kartlar da bize şunu diyor, sonucu beklemek. Demek ki bu kılıç onlusu ve fırtınadan sonra sonucu sebat ile beklemesi gerektiğinden bahsediyor bize efsunlu kartlar. Olası geleceğe baktığımda ise olası gelecekte aşıklar kartını görüyorum. Burada aşıklar kartı belki aklımızdaki kişilerin bir hayal kurduğundan bahsedebiliriz. Belki o da işte sevdiğiyle ilgili alakalı bir takım hayaller kuruyor. Bu hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Ve daha sonra değnek ikilisinde de aşıklar kartının altındaki değnek ikilisi ise bize bir aklımızdaki kişinin ikilemde kaldığından bahsedebiliriz. Belki de hayatında ikili bir durum var. Yani iki kişiyi sevdiğinden bahsedebiliriz. Ve bu iki durum arasında kaldığından bahsedebiliriz. Acaba hangisini tercih etsem diye kara kara düşündüğünden de bahsedebiliriz. Bu ikisi arasında bir karar verememe konusunda iki arada bir derede kalmış diyebiliriz. Daha sonra ise kupa onlusuna baktığımda ise burada bir aile kurmak istiyor diyebilirim. Yani belki artık bu ikisi arasında bir seçim yapacak. Ya onu ya bunu seçeceğim diyecek. Hayalindeki kişi, yani ona hangisi daha sıcak geliyorsa o kişiye belki de evlenme teklifi ya da bir birliktelik yaşayalım mı, seninle bir yuva kuralım mı şeklinde duygu ve çünkü kupalar bize duygulardan bahseder. Duygusunu ifade etmek isteyeceğinden bahsedebiliriz. Ve burada yine alev destesi bize masumiyetten bahsediyor. Masumiyeti bir okuyalım. Suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti ile ilgili mevzulardan bahsediyor. Belki de kendini bu yuva kurma hayallerinde Son derece masum duygularla bunu ifade etmek isteyeceğinden bahsedebiliriz. Belki de size bu teklifi yapmak isteyebilir. Son derece masum duygularla kalbinden geçen duygu ve düşüncelerini size aktarmak isteyebileceğinden bahsedebiliriz. Fakat daha sonra burada efsunlu kartlarda ihanet ve acı çekmek diyor. Bakın burada yine kalbe kılıçlar saplanmış. Demek ki az önce bu ikilemde kaldığından bahsetmiştik ya. Demek ki bunun içinden çıkamamış bu arkadaş. Yani teklifini yapmak istiyor, son derece masum ama onu bırakmayan bir durum var. Belki de karmik bir partneri var bu kişinin. Bu karmik partnerinden hayal olarak kurtulmak istiyor, ikilemde kalıyor, ikilemin içinden çıkmak istiyor ama belki de bu karmik partneri onun yakasını bir türlü bırakmıyor. Burada kartımız çift gelmişti arkadaşlar. Bir daha sonra rekabet, yani bu ihanet, acı çekmek, hani kalbine kılıç saplanmaktan bahsetmiştik ya. Bunun sonucu olarak da rekabet. Demek ki bu iki kişi arasında bir rekabet oluşabilir. Belki de şöyle, sizin bu aklınızdaki kişinin hayatındaki o önceki, yani onun peşini bırakmayan karmik partnerinden bahsetmiştik ya, sizin bu durumdan haberdar olabilirsiniz, haberiniz olabilir. Bir şekilde bu kişinin geçmişinde veya anında ya da olası gelecekte o bırakamadığı enerjisinden sizin haberiniz olabilir. Ve bu durumda bir rekabet oluşturabilir. Fakat bu rekabette ben şöyle düşünüyorum. Eğer bu onun bir karmik partneri ise şöyle bir hissiyat geldi. Şu an bunu söylemek istiyorum. Bence o karmik partnerinden ayrılmak isteyebilir. Hatta ondan kurtulacağını size bahsetmek isteyebilir. Ve neticede ondan kurtulmak isteyebilir. Belki bu bir süreç. Bunun tamamlanması gerekiyor. Bunun olması, yaşanması gerekiyor. Ve yaşandıktan sonra da onun bitmesi gerekiyor. Hayatından çıkması gerekiyor. Belki de bu karmik partner Aklınızdaki kişinin hayatından çıkıp gittiğinde size o zaman masum duygularla geleceğinden bahsedebiliriz. Yani bu masumiyetiyle birlikte size duygularını açacağını söyleyebilirim. Son olarak yine Rumi kartlardan Rumi kart seçelim. Bakalım bize sonucu açıklasın Rumiler. Yine 3 kart seçeceğim. Umarım aklımızdaki kişi hakkında bize güzel cevaplar verir. Evet, şimdi yine 3 kart seçeceğim. Sonuç olarak sonuç bize olası gelecek hakkında bilgi versin. Açıyorum kartları. Dinarların sekizlisi, ruhani ve şeytan. Şeytan kartı gelmesi iyi olmadı arkadaşlar. Çünkü bana göre şeytan kartı şöyle son olarak bunu açıklamayı düşünüyorum. Dinarların sekizlisinde burada bir çaba, yani belki de hani somut size doğru bir somut adım atabilmek için önceliğini bir temizlemesi gerektiğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Eğer bu durumun içerisinden çıkabilirsem şayet, daha sonra ruhani kart ile de kendi içine dönme, içe çekilme, durup düşünme, durup düşünerek, içe çekilerek bir karar verme. Fakat kararında ne yazık ki şeytan kartının gelmesi pek de iyi olmadı. Şöyle diyebiliriz. Belki de bu aklınızdaki kişi karmik partnerin durumundan, işin içinden çıkamayacağını anladığında şeytani duygulara başvurmak isteyeceğinden bahsedebiliriz. Belki de sizi de kaybetmemek için, kaybetme korkusu yaşadığı için bazı oyunlara, şeytani planlara başvurmak isteyeceğinden bahsedebilirim. Belki de sizi kandırıcı sözler, yani sizi ikna edecek şekilde sizi kandırabilmek, çünkü sizi kaybetmek istemiyor. O karmik partnerinden de kurtulamıyor belki.
O yüzden sizi de kaybetmek istemediğinden dolayı şeytani duygulara başvurmak isteyeceğinden bahsedebiliriz. Ben sonuç olarak bir kart daha çekmek istiyorum. Rumi'ye bir sormak istiyorum. Bu şeytani duygudan çıkmasını, daha düzgün bir cevap vermesini bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin adına. Kolektife açıldığı için tabii bu. Bir soralım bakalım ne diyecek? Bu şeytani duygunun içerisinden çıkabilecek mi? Kupaların padişahı. Çok güzel arkadaşlar. Harika, çok iyi oldu. Kupaların padişahın gelmesi bize iyi bir sonuç verdi diyebiliriz. Demek ki şeytani duygusunu yeneceğinden bahsedebiliriz. Belki de daha önce bu karmik partnerden bahsetmiştik ya. Belki sizi kaybetmemek için şeytani duygulara başvuracağından da bahsetmiştim. Ama daha sonra durup düşündüğünde kupaların padişahı ile güzel bir adım atmak isteyeceğini, size yönelmek isteyeceğinden bahsedebilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğendi tuşunu tıklayabilirsiniz. Benden danışmanlık almak isterseniz bana mail adresim ile ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ben astroloji danışmanlığı da veriyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.